Hepinize merhabalar dostlarım. Yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olsanız ben de iyiyim. Bu bölümde sizlerle beraber artık bu tarafa geçiş için. Dur, ismini unuttum. Hayır. Ne deniyordu ya buna? Köprü. Köprüyü de unutmasın da neyse artık. Köprü yapımına başlayacağız. Aslında ben video dışı burayı bir düzenledim. Bir başladım. Yani şöyle gösterebilirim. Alt tarafına şöyle bir yer yaptım yani. Sadece aşağı doğru indirdim. Sağlamlaştırdım gibi göstermeye çalıştım diyelim. Burayı tabi birazcık doğallığı bozuldu. Ben burayı yeniden düzenleyeceğim. Böyle yukarıya doğru güzel çıkış yerleri ayarlayacağım buna. Ama bu bölümde değil. Artık onu bölüm dışlarında falan halledebiliriz. Tabi köprü bu kadar olmayacak yani. Bu çok kötü bir görüntüsü var. Ben bunu düzenleyeceğim şimdi bugün sizlerle beraber şu anda. İlk başta dostlarım 4 blok ben yukarıya çıkmayı tercih ediyorum. Yanlış çıktım galiba değil mi? 1, 2, 3, 4. Bakıyoruz aynen. Şuradan bir blok eksik çıkmışız. Koyabilir miyim buradan? Koyduk. 1, 2, 3, 4. Her taraftan dostlarım. Bu arada kolonlar arasında 4 blok boşluk var. Pardon, 3 blok boşluk var. Şimdi geliyoruz buraya. Aynısını buraya da yapacağız. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 4. 1, 2, 3, 4. Son olarak da şurası. 1, 2, 3, 4. Burayı da düzenleyeceğim. Ben burayı daha düzenlemedim. Şimdilik böyle. Şimdi dostlarım ben buraları birbirlerine bağlayacağım. Bu şekilde. Burası da tamam. Aslında daha güzel bir görüntü de yapabilirdim. Ama fazla uğraşmak istemedim. Yani uzun zamandır yan tarafa geçiş köprüsü yapacağım falan diyordum. Bir türlü yapamadım. Ben dedim bari artık bir yapalım yani. Dedim. Taş, kırık taş duvar aldım bu arada, yaptım. Şimdi bunları da buraya böyle güzelce koyduk. Aynısını bu tarafa da yapacağız. Evet. Görebileceğiniz gibi küçük bir... Ya bence bu kadar ideal. Ya şöyle bir saati gündüz yapayım. Çünkü daha buradan uzağa gidemeyeceğim. Saat gündüz. Tamam. Fena değil aslında. Yani daha da güzel yapılabilir tabi. Ben biraz aceleci davrandım dedim. Artık yapabiliyorken yapayım yani. Uzun zamandır çünkü yapacağız deyip yapmadık falan. Şu yan taraflarda bir güzel bir düzenleyelim. Küreğim kırılmasaydı iyiydi. Aslında temelini de sizle beraber videoda atabilirdik de. Temelini suya in falan uzun sürer dedim. Bir baktım temeli atmışım falan. Etrafı da düzenleyeyim dedim. Bari video içinde düzenlemek zorunda kalmayayım. Onu falan düzenledim. Bayağı video dışı bunları hallettim biraz. Çok uzun sürmedi zaten. Hızlı yaptım. Elim hızlıdır.
Bunları hallettikten sonra direkt videoya girdim zaten. Şunları da kırayım. Evet, son olarak burayı da böyle kıracağım. Tümsek olsun diye. Evet. Görebileceğiniz gibi buradan böyle dıştan aynı şekilde gözüküyor. Buralar da birbirlerine bağlayabilirdim de bağlayınca çok güzel durmuyor gibi. Ne diyorsunuz? Şöyle mi daha iyi? Böyle mi daha iyi? Ya bu şekli var. Bu şekli var. Bu da güzel aslında da. Bir de bunun uzaktan görünüşüne bakalım. Ona göre karar vereyim. Şimdi emin değilim. Uzaktan bakınca şu şekli daha ideal gibi normali. Baksana şu çok kapalı gibi duruyor ya. Köprü dediğin dışarıya görebileceksin abi. Köprünün amacı bu zaten. Yani daha kaliteli bir köprü yapmayı düşünüyordum ama dediğim gibi aceleye getirdim, hızlı yapayım dedim. İleride belki bu köprüyü bir düzenleriz. Daha da güzel yaparız. Şimdi elimdeki şu çiçekleri artık atabilir miyim? Yol boyunca full elime çiçek geldi ya. At bunu. Papatyayı da at. Yaban çiçeğini de at. Buraya dediğim gibi zaten siz de biliyorsunuz. Ben buraya çok güzel bir yer yapmak istiyorum. Hatta yapabilirsem buraya aksolot falan da getirmek istiyorum. Burayı güzelleştireceğim. Burası da var zaten de burası çok iyi değil. Bu taraf daha iyi. Hani bir gölet gibi çok güzel. Köprüyle artık bu tarafa geçtik dostlarım. Bu taraf bizim artık farmları yapmayı düşündüğüm yer. Şimdi bu taraftan odun götürebilirim kendi evime. Çünkü burada bayağı ağaç var. Ağaç da dikebilirim. Birazcık da düzlük. Bak, çiçek biraz fazla var. Çiçek vadisi burası. Farmlarımı falan bu alana yapabilirim. Tabii çiçekler beni bayağı sinir edecek bu sürede. O yüzden suyla buradaki bütün çiçekleri alırım diye düşünüyorum. Burada da bir sulak alan var. Üstünü kapatabiliriz. Üstünü kapatabiliriz. Tamamen bana kalmış bir olay bu. Şimdi evime doğru bir gideyim. Şu bayağı da üstünde malzeme kaldı değil mi? Malzemeleri fazla alıyorum hep. Yani az alırsak eve dönmekle uğraşmayayım diye. Evim de tatlı ama başka bir ev yapmayı düşünüyorum. Yani ilerleyen bölümlerde. Bu seriyi biraz uzun tutmak istiyorum. Tabii siz beğenirseniz daha uzun tutarım. Bu gördüğünüz gibi artık farmlarımız şu tarafta olacak. Farmları da kendimden aslında çok uzak tutmak istemiyorum. O yüzden oraya da böyle kulübe gibi bir yer yapabilirim. Çünkü farmlar benden çok uzak olursa bazen çalışma olayları birazcık daha düşüyor diye biliyorum. Şu neden böyle durmuş ki? Bir saniye. Normalde böyle durmaması gerekiyordu. Sen ne alaka ya? Evet, tam olarak onun burada falan olması lazım değil mi? Heh. Bir an öyle durunca bir yer atalım. Normalde öyle durmaması gerekiyor. Acaba neden öyle durdu şu an? Şimdi hemen baltam aşağı inene kadar kırılacak büyük ihtimalle, biliyordum. Baltamız kırıldı. Küreğimiz de kırıldı. İki tane şey şu an eksik. Onları birazdan hallederiz.
Güzel. Bu bal kabağı farmımız dostlarım. Bu bal kabağı farmının yapımı zaten kanalda var. Yanında bizim bir önceki bölümde yapmış olduğumuz bambu farmı var. Onun da yapımı kanalda var. Aslında bambuyu çok fazla kullanan biri değilim. Ama farmlarda artık bambu kullanabileceğiz. Çünkü odun olarak işe yarayabiliyor bambu. Bambu bloğu falan geldi. Bunları kullanmak amaçlı bambu farmı yaptım. Fazla gerek durmuyor bilmiyorum. Yakında kendime köylü de getirmek istiyorum dostlarım. Sonuç olarak köylüm yok. Yani evimin şu yanına küçük bir köylü kulübesi yapsam. Buraya da köyleri soksam mesela içine böyle falan güzel olabilir ama bunun için hem bir köy bulmam lazım. Hem de Nether taktiğiyle buraya bir portal açıp köyleri oradan buraya getirmem gerekiyor ki bu da çok zorlar beni. Yani kolay değil. O yüzden şu an bilmiyorum. Ama köyde yukarı taraflarda falan köy olabilir, hiç bilmiyorum. Çok açılmadım. Genel olarak buralarda takılıyorum. Ama köy bulursam gerçekten çok işime yarayacağını düşünüyorum. Farmları buralara, uzakta farmlar olacak. Burada da köylerim olacak falan. Yapacağım. Hatta ileride Nether'a gitmek için, Nether'a set yapmak için Nether'a gitmem gerekiyor. Yatak taktiği için de yüne ihtiyacım olur. Buradaki koyunları alır şuraya bir gün farmı yaparım veya o tarafa. Onlar sınırsız bana yün getirirken ben de bedavaya ya yünüm olmuş olur. O sayede Nether'da daha kolay Netherite arayabilirim. Evet. Artık bu tarafa daha sık geleceğiz gibi duruyor. Ağaç için, şey için. Köprü fena olmadı. Buradan aşağı düşebilir miyiz? Hayır, düşemiyoruz. Güzel. Ya bunları kolon niyetine koydum. Bu arada aşağı taraftan da şöyle gözüküyor. Şöyle eğileyim de. Aşağı temas ediyor hepsi bu arada. Tam değiyor. Hani tam düştüyken daha da güzel göstereyim böyle. Hani havada kalmış görünüsü olmasın diye birazcık uğraştık. Gelmişken seni de alayım, blok bloktur. Bu blokları gerektiğinde başka farm için de kullanıyorum. Koyu meşe de bulmak istiyorum. Koyu meşe bulursam etrafa bir tane koyu meşe ekeceğim. Ve farmlarımda koyu meşe de kullanacağım. Koyu meşe benim çok sevdiğim bir ağaç türü ama maalesef daha hiç çıkmadı. Çünkü fazla geziye çıkmadım. Fazla gezmiyorum etrafta. Genel olarak buralarda takılıyorum. Farm fena olmadı ya. Ben beğendim. Bayağı iyi. Değil yani, o inanılmaz iyi değil de fena değil ya. Kullanılabilir. Eve geri gidelim bakalım. Üstümüze de bayağı boş eşya birikti. Evin keşke yapımını sizlere gösterebilseydim. Zaten bir önceki videoda da açıklamıştım. Evi yaparken videom silinmiş. O yüzden evi yaptığım videoyu sizlerle paylaşamadım. Bundan dolayı sizlerden özür dilerim. Şunları atalım. Sana bir şey atamayız. Sana az önce baktık zaten. Sen at, sizler gidin buraya. Tamam. Bana çubuk verebilirsin ya. Hatta çubuğun zaten burada değil de burada olması gerekiyor aslında da. Sen bana bir iki tane ver. Tamam. Şimdi de demire ihtiyacım var da ben maden yerini nereye yapmıştım onu hatırlamıyorum.
4 tane yeterli olacaktır. Aşağı inip kendime bir baltayla bir kürek daha yapmam gerekiyor. Hemen onları halledeceğim şimdi. Bana bir tane daha demir balta veriyorsun. Koydum. Sizden sopa. Senden de bana bir demir balta. Baltayı seviyorum be. Çok işe yarayan bir şey. Bunu buraya atayım. Çünkü sopa her türlü lazım olacak bana zaten belli. Hiç uğraşmakla gerek duymayayım. Buradaki ağaçları artık bilmiyorum. Biraz alan kapatıyorlar hani bence. Bunları direkt buradan kırıp şu alanlara falan da taşıyabilirim de ben daha çok fazla yapı yapmak istiyorum. O yüzden emin değilim. Ben niye aşağı düştüm ya? Şu kapatalım. Farmı da kapattık. Yağmuru da hızlıcana durdurduk. Güzel. Bambu farmını ben büyük yaptım. Bunun küçük yapımı da var. Yani fazla da malzeme istediğini düşünmüyorum. Bence güzel bir farm. Neyse dostlarım, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Bugün sizlerle beraber köprü yaptık. Videomu beğendiyseniz, like atırsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.